Zor durumdayız, <laughs> öyle diyeyim. E, önceden anneannem anlatırdı. E, mesela e, kuyruklar olur derdi, yağ kuyrukları olur derdi. Şimdi e, geçen gün e, ben bir markete gittim, yağ yüzünden bir tartışma çıktı, yağ yokmuş.
Hmm.
Bu vaziyete kadar geldik mi? Sebze, meyvedeki e, halciler sıkıntıda, insanlar sıkıntıda, vatandaşlar çok kötü durumda. Herkes bir isyanda, işsizlik var bir yandan. E, bu süreç nereye kadar böyle gidecek efendim? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, ben ekonomistim.
Evet.
Dolayısıyla e, gazeteciliğimin dışında ekonomist olmam e, özelliğiyle de ekonomik ekonomiyle ilgili gözlemlerimi anlatabilirim.
Evet.
Ekonomide e, bir akademisyen olmadım ama e, hem okulunu okudum hem de e, kamuyu izleyen bir gazeteci, ekonomi gazeteciliği yapıyorum. Ekonomi gazeteciliği yaptığım için de iş dünyasını, siyaset dünyasını ve ekonominin halk üzerindeki etkilerini gözlemleyebilen bir vasfım var.
Doğru kişiye sormuşum o zaman bu soruyu. Evet, buyurun.
İnşallah doğrudur ama görüşlerimi şöyle anlatayım ben.
Doğrudur efendim.
Ki ülkenin kurtarılabilmesi için, bir ülkenin ekonomisini kurtarabilmesi için önce tarımını kurtarması gerekir. Şimdi bizim ülkemizde bunu söylediğim zaman bana çok tepkiler yağdı. Ya işte şu var bu var. Ya ben bu işin teknik, rakam her şeyi inceledim, inceliyorum. Hala inceliyorum. Biri çıkıp şunu der, biri çıkar o birini der. O diyelim, e, denilen şeylerin e, ben kaynak ve doğru rakamlarıyla ilgilenirim ve kamuya, topluma etkileriyle ilgilenirim. Buğday, ayçiçeği, mısır, yulaf gibi temel tarım ürünleri başta olmak üzere tarımı kurtaralım, çiftçiyi kurtaralım, çiftçiyi Atatürk'ün dediği gibi köylüyü milletin efendisi yapalım, ülkemizi kurtaralım.
Evet.
Sloganım şuydu, yedi yıldan bu yana kullandığım sloganım şuydu. Tarımı kurtar, ülke kurtulsun, ülkeyi kurtar, tarımı kurtar, çiftçi kurtulsun, köylü kurtulsun, köylüyü kurtar, ülke kurtulsun. Tarım, köylü, ülke. Bu bir zincir. Şimdi doğarken, yani yaratılışımızda fabrika var mıydı? Yol var mıydı? Yok. Allah yaratırken bize önce gıdayı verdi. Gıda olmadan sanayi olmaz. Karın doymadan sanayi, teknoloji başlamaz. Önce karnımızın nitelikli olarak doyurucu şeylerle, doyuru, e, ürünlerle e, desteklenmesi ve karnımızın doyurulması gerekli ki biz sanayiye ve teknolojiye başlayalım, hayatın diğer evrelerine bakalım.
Doyuracağız. Evet.